Merhaba sevgili izleyiciler. Şimdi Çerkezköy Tekirdağ'dayız. Dünya evine girecekler ekran başına. Bu yılın trendleri e, ve modada neler var? Gelin işin uzmanından öğrenelim ve bu anlamda hizmet veren çok başarılı bir firmadayız. Neredeyiz? Kısmet Gelinlik ve Moda Evi'ndeyiz. Yanımızda da e, modacımız ve aynı zamanda stil danışmanımız Dilek Akkoyun ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, iyiyiz. iki bin yirmi beş sezonuna bomba gibi hazırız.
Çok güzel, çok farklı, çok özel tasarımlar var. Yaptığımız hizmetler çok başarılı ve bu anlamda da hakikaten çok uzun yıllardır sektörde kalabiliyoruz. E, birazdan bunları anlatacağız ama öncelikle Kısmet Gelinlik Moda Evi nasıl oluştu, hikaye nerede başladı diyelim, programımıza da başlamış olalım. Buyurun.
Tabii ki. Ee, İstanbul Nişantaşı L C C Modelistik mezunuyum. Ee, stil danışmanlığı e, ve tasarım eğitimi bitirdikten sonra kendi işletmemiz vardı. Ee, daha çok büyüterek kendi memleketimize, buraya Çerkezköy'e döndükten sonra burada da üç katlı gelinlik mağazamızda imalat ve satış parakende, e, ve özel dikim olarak hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Peki özellikle şimdi dünya evine girecek çiftler dedik sohbete başlar, başlarken, röportajımıza başlarken şimdi onlar da merak ediyorlar özellikle. Bu yılın özellikle gelinlikte renkler neler, tasarımlar neler ve aynı zamanda tabii nişanlıklar da burada çok mevcut. Ee, bunlarla ilgili biraz bilgi alalım.
Evet. Bu senenin trendlerinde çeşitlilik çok fazla. Yani balık, helen, A kesim, e, pileli, kollu, kolsuz, askılı her çeşit bulunduruyoruz mağazamızda. Çünkü, çünkü burası bir metropol gibi oldu artık. Organize sanayi bölgesi olduğu için Türkiye'nin her yerinden göç alan bir yer.
Hı hı.
E, o yüzden, e, açık, tesettür her türlü modelimizi üç katlı mağazamızda sürekli değişik modeller, tasarımlar dikerek, e, hizmete sunuyoruz.
Peki bu başarının sırrı nedir sizce?
Başarının müs-, e, sırrı kesinlikle müşteri memnuniyeti.
Hı hı.
Öncelikle bize gelin adayımız geldiği zaman ne istediğini öğrenmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi onun ölçüsüne göre stil danışmanlığında bilgi fikirlerimizi veriyoruz. Önce bir bilgi aktarımında bulunuyoruz. Daha sonra çok güzel bir şekilde, e, konuşarak, materyalleri göstererek, çizim, stilistik çek-, çizimini yaparak birebir kendi istediği modelin iki bin yirmi beş son çıkan trendlerinden dantel ve malzeme seçimi yaptıktan sonra sonuca gidiyoruz. Ve gelinimiz buradan mutlu ayrılana kadar her prova sürecinde ne gerekiyorsa elimizden gelenden fazlasını yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Aynı zamanda özel dikim olarak gelinlerimiz istediği bir modeli diktirmeye geldiği zaman günün modasına uygun kumaşlarımızdan, dantellerimizden, taş aksesuarlarımızdan seçerek kendisinin ölçüsüne uygun, beğenisine de uygun stil danışmanlığı yaparak istediği zevke uygun modelleri göstererek, e, güzel bir materyal seçiminden sonra özel dikimi üç provada bitiriyoruz.
Hı hı.
Bazen uzaktan dikim de yapıyoruz. İşte, e, farklı Kıbrıs'tan, Almanya'dan, işte farklı yerlerden en son bayramda mesela Polonyalı bir geline dikmiştik.
Hı hı.
Üç günde bitirdik.
Ee, uzaktan dikimde de ölçüsüne göre dikip gönderebiliyoruz.
Çok güzel. Bu anlamda destek almak istediklerinde gelecekleri adres neresi?
Kesinlikle. Kısmet Gelinlik Moda Evi.
Herkesi bekliyoruz efendim diyoruz ve size de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.